Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok harika bir tarif çalışması yapacağız. Çok güzel bir küpe veya isterseniz motif, hangi amaçla nerede kullanacağınız artık size kalmış. Gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Lamia linen koton kullanacağım. Şu yeşil renginden örmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şöyle ipin özelliklerini de e, söyleyeyim. yüzde yetmiş pamuk, yüzde otuz keten. Biraz şöyle sert bir ip olduğu için örgülerimiz tok duracağını düşünüyorum. Sert bir şey, görüntüsü olacak yani. E, şu şekilde tığ ve şiş bilgileri de bu şekilde. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Yeşil ipimi açtım ve geldim. Şimdi öncelikle e, tığımı da söyleyeyim. iki milimlik tulip tığ kullanıyorum. Şöyle görüntüyü netleştireyim. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamıza bir, iki ve üç adet zincir çekiyorum. Ve bir trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar trabzan, iki adet, iki zincir, iki trabzan. Bu şekilde toplam altı adet bu trabzanlardan yapacağız. Yani ikili trabzan yapacağız. Devam ediyorum. iki zincir çektim. iki trabzan yaptım. beş. Son trabzanlarımı yaptıktan sonra tekrar iki zincir çekiyorum. Şöyle sihirli halkamı kapatıyorum. Ve bu çektiğimiz zincirin şöyle çektiğimiz zincirin tepesine banıyoruz arkadaşlar. Ve ilmek kaydırma yapıyoruz burada. Evet. Şu şekilde ilk sıramızı bitirdik. Hemen üst sıraya geçmek için zincir çekiyorum. üç, dört, beş adet zincir çektim. İlk boşluğuma atlıyorum. dörder adet trabzan yapacağız. Boşluklar içerisine. üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı adet zincir çekiyorum. Boşluk içerisine geçiyorum. dört trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, dört trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Son kısma dikkat edin. Burada zincirle e, bir üst sıraya çıktığımızda burada bir şekil oluştu. Bunu da trabzandan sayıyoruz. Yani burada üç adet trabzan yapacağız. Ve bu zincirin tepe noktasına şu şekilde banacağız. Evet, bu şekilde. Daha sonrasında şöyle bir iki çektirmemesi için iki adet zincir çekiyorum ve buradaki ilk boşluk içerisine e, bu sefer üçlü trabzan diyoruz. Dolayıp banıp hepsini tek seferde, yani tek tek alıyoruz. iki, üç, dört, beş adet trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş kere zincir çekiyorum ve bu trabzana şu şekilde giriş yapıp sabitliyorum. Tekrar beş adet trabzan yapıyoruz. Daha sonra dolayıp diğerine, e, diğer boşluğa atlıyoruz. Tepeye gene aynı şekilde beş adet zincir çekip banıyorum. Geri kalan beş adet trabzanımı da yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz şekilde motifimizin bu son sırası. beş adet trabzan yapıyorum. beş zincir çekip son trabzanı sabitliyorum ve beş adet tekrar trabzan yapıp zincir çekmeden diğer boşluğun içerisine atlıyoruz. Ee, bu şekilde sırayı tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet, son boşluğumu da doldurdum ve geldim. Son olarak şu başlangıç noktamıza bir iki adet e, zincir çekiyorum ve bu battığı yere tekrar batıp ipimi sabitliyorum. Evet, örgüm bu kadardı arkadaşlar. Ben bunu küpe olarak kullanmayı düşünüyorum. Şu kısmına bir kanca alacağım ve küpe olarak kullanacağım. Ee, umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.